Bak Osman, ben iş yaparken sen karışma. Karıştın mı görüyorsun dayak yiyorum.
Karışmasam daha çok dayak yersin.
Tamam, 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 tamam. Uzatma şimdi. Birkaç gün sonra Kasımpaşa'da bir kahveye gideceğiz. Orada göstereceğim adama posta koyacaksın. İşi beceremezsen ben sana nasıl yapılır göstereceğim.
Gene dayak yiyerek mi göstereceksin?
Hmm, bu sefer dayağı ben atacağım, göreceksin.
Görelim bakalım.
Ha, ha, işte orada. Beyaz gömlekli elinde tesbih olan ağızlıkta sigara içen şu karşıda gördüğün serseri kara borsacının kralıdır. Aynı zamanda sigara kaçakçısı. Ufak çocukları döverek çalıştırır, paralarını yer. Vicdansız, namussuz. Şimdi biz de onun paralarını yiyeceğiz.
Nasıl yiyeceğiz?
Hah, diklenerek. Bakma kalıbına, ötleğin tekidir. Geç karşısına diklen!
O ördeğin teki ise ben de kazın tekiyim.
Ördek değil, ötlek, ötlek, yani korkak!
Ha tamam, ben cesurum değil mi?
Tabii, tabii.
Tamam.